Ayrıcalıklı Arabalar kanalına hoş geldiniz. Ben Erdem. Bugün sizlere Volkswagen Tiguan iki bin on yedi model Comfortline aracımızı detaylarıyla anlatmaya çalışacağız. Öncelikle motorumuzdan bahsedecek olursak bir altı T D I dizel motorumuz dört silindirle bulunurken yüz on beş beygir güç üretiyor. Bunun yanında iki yüz seksen Newton metre tork ile de aracı destekliyor. Aracımız manuel vites ve altı ileri. Bunun yanında aracımız C segment bir S U V olarak geçiyor. Kaputumuzdan devam edecek olursak yanlardan çıkıntı detayları bulunan bir kaputumuz bulunuyor. Altındaki bir altı motorumuza bakacak olursak da dört silindirli bir altı T D I motorumuz bu şekilde. Kaput altında yalıtımımız da bulunuyor. Amortisörlü bir kaput bizleri karşılıyor ve kaputumuz arabaya göre çok büyük diyebiliriz. Kozmetik detaylarımızdan devam edecek olursak ön tarafta panjurumuz bizleri karşılıyor. Alt kısımda krom detayları bulunuyor. Orta kısımda da büyük bir Volkswagen logosunu tasarlamışlar. Yan kısmına geldiğimizde ise halojen farlarımız bizleri karşılıyor. Şu andaki aracımız fabrikasyon olarak fabrika ne verdiyse o şekilde. Onun hemen altında park sensörlerimiz ön arkada bulunuyor ve alt kısmında sislerimiz yer alıyor. Orta kısımlara bakacak olursak da burada karlık detayımız verilmiş. Sol kısma geldiğimizde ise on yedi inç çelik jantlar bizleri karşılıyor ve jantımızın şöyle göstereyim, hemen şurada disk soğutmak için hava menfezimiz de mevcut. Aracımız S U V olduğu için alt kısımda komple plastik bir tamlama yapılmış. Dodiklerimiz, marşpiyellerimiz ve arka kısımlarda da yine plastik detayları görmek mümkün. Alt kısmın hemen üzerinde de krom detayı yerleştirmişler. Bunun yanında aracımızın şöyle göstereyim, lastiğimizin üzerinde başlayan ve bagaj kısmına kadar devam eden bir kordonu bulunuyor. Fakat alt kısımda ekstradan bir kordon yerleştirmemişler. Aynamıza gelecek olursak üzerinde L E D bir sinyali bulunan ve ısıtması bulunan fakat katlanma özelliğine sahip olmayan bir ayna bizleri karşılıyor. Camlarımızın etrafı komple kromla kaplanmış ve orta kısımda piyano black detaylar var. Tavan kısmına gelecek olursak sağda ve solda olmak üzere yine krom, gerçek krom tavan çıtalarımız bulunuyor. Arka kısımdan devam edecek olursak üç bölmeye ayrılmış L E D design stoplarımız bizleri karşılıyor. Sol tarafta arka sis, sağ tarafta geri vites lambası olarak iki parçaya ayrılmış diyebiliriz. Bagajımızı açmak için Volkswagen'in yaptığı oyun olarak logoya basarak değil alt kısımdan burada tuşu bulunuyor. Ona basarak açıyoruz. Tiguan yazımız da sol kısımda stopun altına konumlandırılmış. Bunun yanında sağ kısımda da T D I tek kırmızı amblemimiz bulunuyor. Alt kısımdan devam edecek olursak yine park sensörlerimiz yer alırken normalde Volkswagen'in iki sıfır motorlarında kullandığı çift egzoz çıkışı bir altı T D I Tiguan'da da kullanılmış. Anahtarımızdan bahsedecek olursak klasik V A G grubu anahtarı Skoda'nın da Audi'nin de kullandığı diyebiliriz. Bagajımızın iç kısmına geldiğimizde ise Pistonlu bagaj bizleri karşılıyor. Pandizotumuz bulunuyor. Alt kısmında arka koltukları yatırmak için şöyle solda ve sağda olmak üzere iki tane aparatımız var. Ve solda ve sağda yine iki tane askılığımız da bulunuyor. Aracımızın bagajı altı yüz on beş litre, çok geniş bir bagaj kapasitesi var diyebiliriz. Şu kısımda şöyle göstereyim. Bir tane on iki voltluk güç çıkışımız da bulunuyor. Çakmaklık güç çıkışı olarak. Aracımızın stepnesine bakacak olursak şu şekilde gösterebilirim. Bagajımızın iç kısmında solda ve sağda olmak üzere iki tane küçük alanımız da bulunuyor. Üst kısma gelecek olursak bir tane reflektörümüz konumlandırılmış bu kısma. Bunun yanında bagajı kapatmak için bu kısma bir kol koymayı da ihmal etmemişler. Arka kısımdan devam edecek olursak kapımızın iç kısmı şöyle göstereyim. Buralar biraz daha yumuşak kumaş. Üst kısımda krom bir detay konumlandırılmış fakat etrafı komple sert plastik. Kapı kolumuz da yine krom bir şekilde geliyor. Arka tarafta tizimiz buraya konumlandırılmış. Alt kısımda hoparlörümüz bulunuyor. Otomatik cam tuşumuz bu kısımda. Yine kol tutamak kısmında gayet kaliteli bir malzemeden yapılmış. Arka taraftaki cebimizin genişliği gayet iyi bir seviyedeyken içerisi de kadife kaplanmayı ihmal edilmemiş. Yine arka kapılarda ve ön kapılarda olmak üzere alt kısımlarda reflektörümüz de bulunuyor. Arka yaşam alanına geldiğimizde ise araç gerçekten bizleri şaşırtıyor. Neden mi? Çünkü diz mesafem bir karış. Şöyle göstereyim. Gerçekten de bir karış bir diz mesafem var. Şoför koltuğu bana göre ayarlı ve bir tık da rahat ayarladım. Kafa mesafem yine bir karış. Hatta bu sefer bir karıştan da fazla diyebilirim. Şöyle biraz daha rahat oturursam bir karışı da çok fazla geçiyor. Bu arada boyum bir seksen dört. Bunun yanında aracımızın koltukları şöyle üç farklı renk tercihi bulunmuş. Antrasit, normal siyah ve yanında antrasitten biraz daha gri bir ton kullanılmış. Koltuğumuzun rahatlığını şöyle şu şekilde kamerada çıkıyorsa gösterebilirim. Gayet rahat bir koltuğu var. Bunun yanında aracımızda Isofix çıkışları da şu şekilde gösterebilirim. Koltuğumuzun bir diğer özelliği ise şu kısımda bulunan ip ile şöyle koltuğumuz bu şekilde komple yatabiliyor. Bagaj kısmıyla şöyle göstereyim. Bagaj kısmıyla neredeyse dümdüz bir şekilde birleşiyor. Bunların yanı sıra arka koltuklarda dahi şu şekilde göstereyim. İleri geri gitme özelliği bulunuyor. Tavan kısmından devam edecek olursak dört tarafta da komple tutamaklarımız bulunuyor. Askı aparatlarına gelecek olursak şöyle tutamakların yanında ve sütunlarda askı aparatlarımız yer alıyor. Tavanımızda iki tane aydınlatmayı koymayı da ihmal etmemişler. Bunun yanı sıra şoför kısmının arkasında ve sağ yolcu kısmının arkasında şöyle göstereyim.
Arka yolcu masalarımız bulunuyor. Bunu çoğu araçta göremeyiz. Bunu açmak için yine şu altındaki tuşa basmamız gerekiyor. Kapatırken de yine aynı tuşa basarak kapatabiliyoruz. Aracımız arka taraftaki yolcuları çok fazla düşünmüş. Çünkü arka tarafta yine iki tane kalorifer ızgarası da bulunuyor. Bunun yanı sıra aynı zamanda klima ızgarası altında ayarlamalarımız da bulunuyor. Soğuk sıcak ayarını biz arkadan kendimiz yapabiliyoruz. on iki voltluk güç çıkışımız da şöyle bu kısımda yer alıyor. Arkaya ekstradan bir U S B çıkışı koysalar çok daha kaliteli olabilirmiş. Yine koltuklarımızın arkasında saklama gözü de cep olarak bulunuyor. Şaft tünelimize gelecek olursak aracımızın şaft tüneli biraz fazla orta, bir kişinin oturması için tam ergonomik değil. Yani aracın arkası iki kişilik desek iki kişi için çok daha konforlu olur desek yanlış olmaz. Üç kişi oturamaz mı? Gayet de oturabilir. Kol dayamamız da şöyle göstereyim. Bu şekilde bulunuyor. Şoför kapısının tokluk sesine bakacak olursak bu şekilde kapı tokluk sesimiz bence gayet tok bir sesi var. Kapımızın iç kısmında yine krom detaylar bizleri karşılıyor. Kumaş detaylarımız da yumuşak bir şekilde konumlandırılmış. dört cam otomatiğimiz, çift tıkla inip kalkma, arka camları kilitleme, elektrikli aynamızın ayarı ve aynalarımızın ısıtması bulunuyor. Fakat aynalarımızda dediğimiz gibi katlama için herhangi bir tuş mevcut değil. Aracımızı kilitleyip açmak için tuş takımımızı buraya konumlandırmışlar. Tizimiz hemen yanında yer alıyor ve etrafı piyano bilekle kaplanmış. Alt kısımdaki saklama gözümüz arka tarafla neredeyse aynı. Tiguan'da gizli saklama gözleri de bulunuyor. Bunlar neler mi diye soracak olursanız koltuğumuzun hemen yanında bir saklama alanı ve ön tarafta şöyle göstereyim. Koltuğumuzun hemen altında çekmece göz. Onun içini de yine kadife bir şekilde kaplamışlar. Şoför koltuğumuzda elektrikli bir ayar maalesef mevcut değil. Derinlik ayarımız, bel ayarımız ve ileri geri gitme ayarımız bulunuyor. Ön kısma gelecek olursak sol tarafta aydınlatma grubumuzun ayarları bulunuyor ve yukarı aşağı far ayarlarımız buraya konumlandırılmış. Alt kısımda da şöyle göstereyim. Küçük bir çekmece göz alanımız bulunuyor. Direksiyonumuz ayarlanabilir bir direksiyon. Bunun yanı sıra üst kısmında şöyle göstereyim. Buralar yarı yumuşak plastik, komple ön torpido için aynı şey geçerli. Aracımızın ön konsolundan bahsedecek olursak öncelikle üstten başlayacağım. Üst kısımda klasik alışılagelmiş gözlük koyma yerimiz bulunuyor. Bunun yanı sıra iki tane aydınlatmayı da koymayı ihmal etmemişler. Güneşliğimize bakacak olursak aydınlatması olan bir güneşlik solda ve sağda olmak üzere bulunuyor. Otomatik kararan dikiz aynamız da çerçevesiz bir şekilde konumlandırılmış. Ön konsolda şöyle göstereyim. Bir saklama alanımız bulunuyor.
Ve içerisi kadife bir şekilde kaplanmış. Aracımızın ön konsolunda şöyle göstereyim. Izgaralarımız mevcut. Sağda ve solda da mevcut. Izgara detaylarımızın etrafı krom ve onun dışı da piyano black kaplanmış. Dörtlü tuşumuz da yine burada yer alıyor. Multimedyamıza geldiğimizde multimedyamız devrine nazaran aslında iyi bir multimedya, fakat günümüz iki bin yirmi beşte biraz eski kalıyor. Çünkü kendinden Apple CarPlay bulunmuyor. Bunun yerine araca şöyle göstereyim. Radyo, medya, Bluetooth bağlantısı tarzı ayarlamalar konulmuş. Yine iki bin on yedi yılına göre bu ayarlar gayet iyi diyebiliriz. Multimedyamızda araç ayarlarımızda bulunuyor. Şöyle göstereyim. Araç ayarlarımız bu şekilde. Sağ yolcu kısmının önünde de krom bir detay yer alıyor. Torpido gözümüze bakacak olursak yine kendiliğinden yavaş açılan, aydınlatması olan bir torpido bizleri karşılıyor. C D girişimiz bu kısımda, yine C D kart girişimiz de bu kısımda yer alıyor. Torpidomuzda soğutma da bu kısımda konumlandırılmış. Aracımızın şu kısmında şöyle göstereyim. File göz bulunuyor ve sağ yolcu kısmının orada da çekmece gözümüzü koymayı ihmal etmemişler. Orta kısımda manuel klima ayarlarımız mevcut. Çift taraflı. Alt kısmında ise A U X girişimiz, U S B girişimiz ve çakmaklık güç çıkışımız bulunuyor. Onun etrafında şöyle göstereyim. Aydınlatma var. Kontağı çevirince yanıyor. Şu anda yandı gördüğünüz gibi. Saklama alanımız da gayet yeterli seviyede diyebilirim. Altı ileri manuel vitesimiz bu şekilde. Yanında elektronik park frenimiz bulunuyor. Start stop'u açıp kapatma da mevcut. Arka park asistanı ve ön park asistanı da kapatabiliyoruz. Bardaklıklarımız buraya konumlandırılmış. İki tane. İstersek bardaklıkları iptal edip komple büyük bir göz olarak da kullanabiliyoruz. Kol dayamamız ise gayet rahat, ileri geri gitme özelliğine sahip ve yukarı çekip şöyle şu şekilde burada da kavratabiliyoruz. İçerisine bakacak olursak saklama alanımız da gayet yeterli bir seviyede. Direksiyonumuza geldiğimizde ise klasik Golf'lerde de gördüğümüz, Passat'larda da gördüğümüz direksiyon Tiguan'da da kullanılmış. Orta kısımda küçük bir amblemimiz bulunuyor ve etrafı piyano bilek. üç kollu bir direksiyon konumlandırılmış. Sol kısımda cruise kontrolümüzün ayarları bulunurken sağ tarafta da medya kontrolümüzün ayarları yer alıyor. Göstergemize gelecek olursak analog bir gösterge bizleri karşılıyor. Direksiyonumuzun solunda ve sağındaki kollarına gelecek olursak sağ taraftan kademeli ayarlaması olan bir kolumuz bulunuyor. Sileceklerimiz için. Sol taraftaki kolumuzda ise selektörümüz ve sinyallerimiz yer alıyor. Aydınlatmaya dair çoğu ayar bu kısımdaki yerden yapılıyor. Göstergemizin ortasındaki ekranda şöyle göstereyim. Şu şekilde seçeneklerimiz de bulunuyor. İçeriden ve dışarıdan aracımızın çalışma sesini alacak olursak iki bin on yedi model Volkswagen Tiguan Comfortline aracımız bu şekildeydi. Bir sonraki araç inceleme videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, abone olmayı unutmayın.